Arkadaşlar selamlar, 32. günden hepinize merhabalar. Bu videoda sizinle birlikte quantifier konusuna bir giriş yapacağız. Quantifier nedir, ne değildir, nasıl çalışılması gerekir, nerede karşımıza geliyor, bunlara bir bakacağız. Buyurun başlayalım. Şimdi quantifier dediğimiz zaman bizim aklımıza gelecek olan ifade bunlar miktar belirten belirteçler aslında. Yani bunlar miktar belirtiyorlar. Tam sayı belirtmez tabii ki. Bazısı der, birkaçı der, çoğu der, azı der, yetersiz ölçüde der gibi gibi. Yani belgisiz ifadeler aslında bu. Birkaç vesaire dediğimiz yapılar vardır ya, bunlar. İngilizce'deki bunlar. Tabii İngilizce kurallarla yapılıyor, Türkçe eklerle yapılıyor. Bunu unutmamak lazım. Ama burada bizim öğreneceğimiz birkaç tane kural var, birkaç tane kelime var, birkaç tane yapı var. Bunları öğrendikten sonra bu konuda rahatlıkla hallediliyor. Bunu da söyleyelim. Şimdi quantifier konusunu anlarken bizim öncelikli olarak ne yapmamız lazım? Çok iyi bir anlam bilgisine sahip olmamız lazım. Yani metin içinde bunu anlayabiliyor olmamız gerekiyor. Çünkü quantifier dediğimiz yapılar işte some gibi daha önce duyduğumuz yapılardır. Muhtemelen many gibi, much gibi. Bunlar metinlerin içinde sürekli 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 geliyorlar. Dolayısıyla anlam bilgisi çok önemli. Bu reading'de de karşımıza geliyor. Cümle tamamlamada da geliyor. Restatement'ta da geliyor bu arada. Her yerde geldiği için quantifier'ın cümleye kattığı anlam bizim için çok önemli. Soruyu çözmemize net katkı sağlıyor. Ama onun dışında hocam bunun sorusu gelmiyor mu? Tabii ki bunun sorusu da geliyor. Özellikle YDT'nin 13. sorusu quantifier sorusudur. Burada nasıl yapmamız gerekiyor? Hocam tamam anladık. Ha, muhtemelen anladıysan zaten konuyu anladıysan ve metin içinde, cümle içinde anlayabiliyorsan nasıl kullanıldığını çok kuvvetle muhtemelen sen zaten quantifier sorusunu çözersin. Ama onun dışında neye ihtiyacın var? Mesela senin şuna ihtiyacın var. Diyeceksin ki bu uncountable veyahut da countable grupları vardır. Mesela işte süt sayılamazken ne bileyim öğrenciler sayılabilir bir ifade, insan sayılabilir bir ifadedir gibi. Yani neyin sayılıp neyin sayılamaz olduğunu bilmen gerekiyor. Ha bu da ta ortaokul bilgisine dayanıyor aslında. Ta o zamanlardan beri bize ısıtıp ısıtıp sürekli öğretiyorlar zaten. Sayılabilen sayılamayan durumlar. Bunlar bizim için önemli çünkü bazı yapılarımız var ki arkasından sayılamaz ifade geliyor. Bazı ifadelerimiz var ki sadece sayılabilir geliyor. Bazıları var ki ikisini de geliyor. Onların hepsini anlatacağım zaten. Onun dışında bu of geliyor mu gelmiyor mu? Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Bunu da anlatacağım aynı şekilde. Of var mı yok mu? Bu yapıyı da iyi bilmemiz gerekiyor. Onun yanında dediğim gibi en önemli şey ama anlam bilgisi. Zaten İngilizce sınavlarında YDS, YÖKDİL, YDT'de anlam bilgisinden başka çok da önemli bir şey kalmadı artık. Senin okuduğunu anlaman gerekiyor. Bunun için ne yapacaksın? Metin okuyacaksın, analiz yapacaksın, kitap okuyacaksın. Sürekli okuyacaksın yani. Başka yapacak bir şey yok. YDS sınavını, YÖKDİL'i, YDT'yi kazanmak istiyorsan ne yapacaksın? Çıkmış soru çözeceksin, makale okuyacaksın, okuduğun anlam becerini geliştireceksin. En önemlileri bunlar. Peki. Gelelim şimdi bir başlangıcımızı yapalım.
İlk başta birçok anlamında kullanılan ve arkasından çoğul isim alan yapılar. Bunlara bir bakalım. A couple of, plenty of, a number of, many of, scores of, a large number of, a lot of, quite a few. Bunların hepsi birçok anlamına gelen yapılar, tamam mı? Hepsinin çevirisi birçok, birden fazla, çoğu, çoğu tam olmaz da birçok gibi söylesek bizim için yeterli olur. Mesela bak burada ne diyor? Birkaç kilometre koştum her zamanki gibi ve çok böyle bacağım ağrıyor. Yani bacağıma çok iyi bir ağrı geldi gibi söylemiş. Veya bakalım. There are still plenty of misconceptions. Yani çok yanlış algı varmış. Hemen şuraya yazalım. Yanlış algı. Among public, kamuda, halkın arasında, relating to Atatürk. Atatürk hakkında birçok yanlış algı varmış. Tamam mı? Burada da bir ismin sayılabilir olup olmadığını anlamak için sonundaki S ifadesine dikkat edebilirsiniz. Eğer ki çoğul eki alıyorsa, yani sizin bir isminiz var ve o isim çoğul eki almış. O zaman diyeceksiniz ki ha, bu sayılabilir bir isimdir. Çünkü neden? Sayılamayan ifadeler çoğul eki almazlar arkadaşlar. Bak bu önemli. Sayılamaz ifadeler çoğul eki almazlar. Milk mesela. Milks. Öyle bir S yok. Tamam mı? A number of changes. Birçok değişiklik ne yapmış? Affecting the industry. Yani endüstri, sektörü etkileyen birçok değişiklik ortaya çıkmış ve bu da önemli değişimlere ve market dinamiklerindeki önemli değişimlere yol açmış, sebep olmuş. Result in, lead to gibi düşünebilirsiniz bunda. Şuna yol açtı diye söylüyor. I have been on quite a few adventures. Yani diyor ki ben birçok maceraya katıldım. But this one takes the cake. Bu ne demek? Bir deyim. This one takes the cake tabii ki şey değil yani. Aa, pastayı buna verdim gibi değil. Yani ben çok maceraya katıldım ama birinciliği de buna veriyorum gibi söylemiş, tamam mı? Buradaki kullanımı da bu. Bunun. This one takes the cake yani en şeyi bu benim için. En müthişi bu gibi İngilizce'de kullanılan bir deyim. Şimdi burada a lot of attention var. Hocam burada çoğul isim alır dedin de attention var burada. Dikkat. Sayılamaz bir yapı var burada. Ne alakası var şimdi? A lot of'la alakalı dikkat edilmesi gereken bir noktadır bu. Hemen şöyle a lot of'a bir şey yaptık. Bu joker elemandır, tamam mı? Bunu ben burada bilerek gösterdim. Joker olduğunu görün diye. A lot of attention. Çok, birçok böyle dikkat. Ya çok dikkat verilmiş. Neye? Teknolojinin oynadığı role çok fazla dikkat verilmiş. Onu söylüyor bize. Ama a lot of bir jokerdir. Bunu unutmayın. Bunu birazdan çok daha detaylı anlatacağım zaten. Bunlar da gene birçok anlamına gelirler ama arkasından sayılamaz isim alırlar. Bak anlamları aynı.
Birçok anlamına gelir. Ama arkasından gelen yapı farklı. Sadece gramatik bir fark var yani. Tamam mı? Bu kadar. Yoksa anlamlarında bir fark yok. Ya buradaki many mesela. Gene o da çok. Much da çok. Ne farkı var? Hocam bir arkasından sayılabilir alıyor. Many. Much var, arkasından sayılamaz alıyor. Bu arasındaki fark bu. Bak, a lot of'u burada da yazdım. Dikkat et. A lot of burada da var. Mesela bakalım. A good deal of support is essential. Yani çok büyük miktarda, birçok sayıda tam doğru çeviri olmuyor ama çok fazla miktarda bize ne lazım? Destek lazım. Önemliymiş. Sağlıklı bir ilişkiyi devam ettirmede önemliymiş. Büyük miktarlarda destek. A vast amount of information, yani diyor ki çok sayıda, çok büyük miktarlarda bilgi internette şu anda mevcut. Making it overwhelming, yani bu da çok insanı boğuyormuş yani, tamam. Yani nereye gideceğin konusunda insanı boğuyormuş. Overwhelm dediğimiz yapı böyle boğmak anlamında kullanılabilir. Buradaki kullanımda olmuş zaten. Çok fazla var. Boğulduk ya bilgiden gibi olmuş. Mesela much of the information, bak yine information'ı ne yapmışız? Sayılamaz isimle kullanmış. Sayılamaz isim olduğu için much'la kullanmışız. Much of the information presented in the report is outdated. Yani diyor ki sunulan, buradaki present yapısı ne anlama gelir? Sunmak anlamında kullanılır. Bu günümüz anlamında veyahut da present gibi şeyle kullanılmaz. Hediye anlamında kullanılmaz. Yani burada sunulan bilgiler outdated'mış, tarihi geçmiş bilgilermiş, eski bilgilermiş yani. We need to gather a large amount of evidence to crack this case. Yani bu davayı çözebilmek için çok büyük miktarlarda kanıta ihtiyacımız var ve bu kanıt kelimesi genelde bizim dilimizden farklı olduğu için, yani bir kanıt var, iki kanıt var, üç kanıt var, biz sayarak kullanıyoruz aslında. Çok kanıt var diyoruz mesela ama burada dikkat edin, evidence yapısı sayılamaz ifadelerle kullanılır. There is a great deal of power in choosing to believe in yourself even when no one else does. Yani kimseye inanmazken bile kendine inanmayı seçmekte çok büyük miktarlarda bir güç vardır diye söylemiş. Ve burada da güç ifadesi gene sayılamaz olduğu için great deal'la birlikte kullanılmış. Diyelim ve devam edelim. Many, several, a few ve few benim favori yapılarım. Hatta bunu şöyle yaparsam tamam, çok daha güzel görünür. Şimdi arkadaşlar, burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Özellikle şuralarda. Bizim çok dikkatli olmamız lazım, anlatacağım şimdi. Many dediğimiz yapı çok anlamına geliyor. Many of the truths, bak truth, S var sonunda, çoğul eki var. Demek ki sayılabilen bir ifade. We cling to depend greatly on our own point of view. Yani şeyler, doğruların çoğu bizim bakış açımıza göredir gibi söylemiş. Ama burada many çok anlamda kullanılmış, arkasından çoğul isim gelmiş. Bak.
I am going to need several more men. Birkaç tane daha adama, insana ihtiyacım olacak diye kullanmış. Yani önceden şöyle bir şey vardı bu arada men yapısıyla alakalı. Mesela eğer ki Game of Thrones diye favori bir şeyimiz vardı son sezona kadar kötü olsa da. Mesela orada ne yazardı? All men must die yazardı, değil mi? Ve bunu nasıl çevirirlerdi? Hatırlayın. Bütün insanlar ölmeli diye çevirirlerdi, değil mi? Normalde men ne anlama gelir? Men normalde erkek anlamına gelir. Ama bunu neden bütün insanlar diye çeviriyoruz? Çünkü eski zamanlarda men dediğimiz ya, yani bir tane insan var, o da erkektir gözüyle bakıldığı için, kadınlara insan gözüyle bakılmadığı için öyle bir kullanım vardı. Tamam mı? Ama artık öyle bir kullanım yok. Man, woman gibi kullanıyoruz. Artık o da var. O artık o da var derken yani hep vardı da bizim yeni aklımıza geldi. Öküzlüğümüzden yeni aklımıza geldi diyebiliriz. Şimdi devam edelim. A few yapısına gelmeden önce şuradaki much'a bir bakalım. Much da many'nin tersi arkadaşlar. Yani tersi derken çok anlamına geliyor. Bu da gene ama sayılamayan isimle kullanılır. Sayılamayan yapıyla kullanılır. I don't know much about art. Yani sanat hakkında çok bir şey bilmiyorum ki zaten. Ama ne beğendiğimi biliyorum gibi. Many'nin tersi. Şimdi ama esas önemli yer a few, few veya little, a little yapısı. Bunlar özellikle cümle tamamlama sorularında karşımıza gelen ve zıtlığı belirtirken kullandığımız çok önemli yapılar. A few ve few arkasından sayılabilir isim alırlar. Bak ama dikkat edin. Few, pardon, a few az anlamına gelir. Az. Hani bir yerde az kişi vardır. Ama few yaparsan yetersiz sayıda az kişi vardır. İkisinde de az insan var. Ama bir yetersiz sayıda az anlamına gelir. Bu yetmiyor yani bize. Mesela benim favori örneğim burada halı saha örneğidir. Mesela halı sahaya gittin. Kaç kişi oynanıyor? 14 kişi oynanıyor. Ekstremsen 22 kişiyle oynanıyor, değil mi? Biz 14'ü varsayalım. Gittin halı sahaya. 14 kişi var orada. Ama sana yetiyor. Az kişi mi var? 14 kişi az kişi. Tabii kime göre neye göre olaylarına girmeyelim lütfen. Az bir insan var orada. Az insan var. O zaman dersin ki there are a few people. Yani az insan var ama bana yetiyor. Benim için okey. Ama eğer ki ben halı sahaya gittim, 14 kişi lazım bana. Bir baktım halı sahada 4 kişi var. O zaman dersin ki there are few people. Az insan var. Çok az insan var ve bize yetmiyor bu. Tamam mı? Yetersiz anlamında karşımıza gelir. Genelde burada bir zıtlık yapar cümle tamamlama sorularında ÖSYM de sever bunu. Mesela bak demiş ki bize it looks like we have got a few options. Yani diyor ki çok az diyor bizim şeyimiz var, opsiyonumuz var, seçeneğimiz var ama gene o bizim için yeterli. Onları dikkatli bir şekilde tartalım diye söylemiş. Ama yine az şeyim var, yani opsiyonum az. Bak ama burada few yapısı var. Few ever come to know how powerful they truly are. Yani diyor ki çok az insan, çok çok az, yetersiz sayıda az insan ne kadar güçlü olduğunun farkına varır.
Çok az insan yapıyormuş bunu. Yetmiyormuş da o da. Onu söylüyor bize. Tamam mı? A few'la few bu. Ha, bunun little a little'da da aynı mantık var. Little. Ay, burada ters mi yazmışız? Ay aman, ters yazmışım. Çok özür diliyorum. Burada bu tam tersi olacak arkadaşlar. Dur hatta şöyle yapalım. Bunu düzeltelim. Şuradaki A'yı siliyoruz. Buraya veriyoruz. A little ve little yapısı var. Tamam. Doğrusu bu. Çok özür dilerim. Orada bir baskı hatası olmuş. A little az anlamına gelir. Gene çok azdır. Sayılamaz ifadelerle kullanılır. Ama hani bize yetecek kadar bir şeyimiz vardır. We have a little water to drink mesela. Bizim çok az suyumuz var ama hayatta tutar bizi. O anlama geliyor. Ama ben bunu normal little'la kullanırsam yetersiz yani. Hiç öyle çok önemli bir sayı değil yani. Yetmeyen bir sayı. Little interest in politics. Yani politiğe çok çok az ilgim var. Hiç neredeyse yok gibi de düşünebilirsiniz bunu. Neredeyse yok anlamında kullanılır. Tamam mı? A little az, little çok az, yetersiz. Burada bir ufak karışıklık olmuş. Onu da siz kitaplarınızda düzeltin. Peki şimdi bu kısma bir bakalım. Bu kısımda şöyle bir ufaktan alayım. Hem çoğul, yani hem sayılabilen hem de sayılamaz isimlerle kullanılabilen yapılar. İşte bunlar neler? Most, some gibi yapılar. Şimdi bu most yapısı most people, çoğu insan gibi kullanılmış. Bak burada ikisiyle de kullanılabiliyor. Joker eleman. Çoğu insan işte vakit geçirmeyi sever tatil dönemlerinde. Ama bak burada şeyin most ice cream, yani dondurmanın çoğu sütten yapılır gibi. Ve burada tekil kullanmış. Neden? Çünkü sayılamaz isimler arkasından tekil fiille devam eder. Bunu unutmayın. Veya burada işte birazcık su verir misin? Veya biraz kitap getirir misin? Some da aynı şekilde joker bir elemandır. Most da öyle, some da öyle. Joker elemanlar bunlar. İkisiyle de kullanılabiliyor. Anlamlarında da hiçbir fark yok. Any var burada. O any birazcık tam joker. Bu inanılmaz joker bir eleman. Bunda her şey var. Mesela bak burada. I never asked for any of this. Bunun hiçbirini ben istemedim diye söylüyor. Hiçbiri anlamında kullanılır. Burada any ile alakalı şunu hatırlamak lazım. Any eğer ki cümle olumsuzsa hiçbir anlamında kullanılır. Eğer ki cümle olumluysa herhangi biri gibi kullanılabilir. I can conquer any challenge that comes my way. Diyor ki ben yoluma çıkan herhangi bir zorluğu üstesinden gelebilirim, fethedebilirim.
Burada fethetmek anlamında kullanılmış. Herhangi bir zorluğun üstesinden gelebilirim gibi. Aslında bizim tam Türkçeleşmiş. Herhangi bir diyorum. Bak, olumlu cümlede herhangi biri, olumsuz cümlede şurada olumsuz yapı never'dan dolayı hiçbiri anlamına geliyor. Veya bak, I don't need any superpowers. Herhangi bir süper güce, pardon, hiçbir süper güce ihtiyacım yok. Ne yapmak için? Senin özel olduğunu bilmek için gibi. Veya I have been searching for hours. Yani saatlerdir arıyorum. Fakat there is hardly, bak burada hardly olumsuz yapıyor bunu. Hardly çünkü olumsuza götüren bir yapıdır. Any trace of them left. Yani onlardan neredeyse hiçbir iz kalmamış gibi söylüyor. Bu any tam jokerdir. Bunu aşağı yukarı neredeyse her şeyle kullanabiliyoruz. Ama anlamı bizim için çok önemli. Hiçbiri ve herhangi biri. Bu ikisini bildiğimiz zaman süperiz. Peki sonra no var burada. No da bizim için önemlidir. Bu da gene joker elemanlardan biri. There is no reason. Yani hiçbir sebep yok. Olumsuz yapıya götürüyor. Hiçbir sebep yok böyle bir hata yapmak için. Such a mistake. Böyle bir hata yapmak için hiçbir sebep yok. Veya no success ever comes if you don't truly believe it. Eğer ki gerçekten inanmazsan hiçbir başarı sana gelmez diye söylüyor. Veya the session with doctor did me no good. Bana hiçbir yararı olmadı gibi. Aslında no dediğimiz yapı ne yapılıyor? Bizim karşımıza aşağı yukarı her şeyle kullanılarak gelebiliyor ama hiçbir anlamına geliyor. Bak burada anlamı bileceksin, tamam mı? Bu tarz joker elemanlarda no gibi, some gibi, most gibi bu tarz yapılarda any gibi anlamını bilmen lazım. Çünkü zaten bunlar joker. Yani bunların gramatik yapı olarak sana sorulması çok çok düşük ihtimal. Sana anlamı sorulacaktır bu. Tamam mı? Ona dikkat edin. Ve no'ya dikkat edin. No of diye bir şey yoktur. Yani bunun yanında of kullanılmaz. Arkasından of almaz. Önemli bir bilgi. Sonra each ve every arasındaki farka bakalım. Each ve every arasında aslında öyle çok devasa bir fark yok. Ama anlamsal olarak bir farkı var. Gramatik olarak da bir farkı var. Önce gramatik farktan bahsedelim. Bunun arkasından of gelebilir. Each of diyebilirsin. Ama every of diye bir şey yoktur. Every of diye bir kullanım yok. Every one of gibi kullanıldığı belki duyulmuş olabilir ama o farklı bir şey. Biz sadece yalın every'den bahsediyoruz. Each of us has a destiny, a purpose for which we were born. Bunu çevirebilir misiniz? Ben şimdi videoyu durdurun. Ben durdurmayayım, siz durdurun. Bu cümleyi bir çevirmeye çalışın bakalım nasıl bir anlam çıkacak. Diyor ki bize burada bak, videoyu durdurdun, çevirdin inşallah. Hepimizin diyor bir kaderi var. Değil mi? Destiny, kader. Burada each dediğim yapı her birimiz. Hepimiz ayrı ayrı ama her birimiz.
A purpose for which we were born. Uğruna doğduğumuz bir amacımız. Hepimizin bir kaderi, uğruna doğduğumuz bir amacı var diye söylemiş bize, tamam mı? Veya each step you take on the journey brings you closer. Attığın her bir adım, adımın her biri seni daha yakınlaştırır diye söylemiş. Tamam mı? Öyle hedefine daha da yakınlaştırır gibi söylüyor. Ve dikkat edin, bu arkasından tekil fiil alır. Çünkü neden? Bak burada has olmuş. Neden has olmuş? Çünkü each diyor. Her birimiz, bir tanemiz yani. Have değil, has. Dikkat et. Are olmaz, is olur gibi düşünün. Tamam mı? Burada da every var. Every hepsi anlamına geliyor. Anlamsal olarak öyle çok devasa bir farkları yok. ÖSYM'de size zaten bu kadar detay soracağını zannetmiyorum. Genellikle sorduysa mesela A seçeneği every, B seçeneği each ise arasında kaldıysanız muhtemelen ikinci tarafından cevap çıkmış olacaktır. Veya işte ayrı ayrı hep şeyden bahsediyor, ayrı ayrı birilerinden bahsediyor, yoksa hepsinden bahsediyor. Onu da düşünmek gerekiyor tabii. Şimdi every de arkasından gene tekil fiil alarak devam eder bu arada. Tekil fiile devam eder. Every great wizard in history has started out as nothing more than we are now students. Diyor ki tarihteki bütün büyücüler, büyük büyücüler bizim şu anda olduğumuzdan başka bir şey değillerdi başladıklarında, yani öğrenci. Onu söylüyor. Veya every moment is a fresh beginning. Her bir an. Her bir an. Bütün anlar. Yani taze başlangıçlardır. Yeni başlangıçlardır gibi. Yani her bir saniyede sen yeni bir başlangıç yapabilirsin gibi düşün. Şöyle bir şey vardır ya insanlar arasında. İşte pazartesi veya ayın biri veya ne bileyim işte yılın başı yeni hayatımın ilk günü. Ya niye o kadar bekliyorsun ki? Yarın olsun, bugün olsun yani çok mu önemli bunlar? Hani o aradaki mesela bazı bir şeyler var, psycholar var. İşte buçuk olmadan başlamıyor. Saat tam 00 olmadan başlamıyor derse. Ya ne alakası var? 32'de başlasa ne? 35'te başlasa ne? 34'te başlasa ne? Ders çalışıyorum. Beyin aynı beyin yani. Geç başlayınca bir şey değişmiyor ki. Onu da hiç anlamadım bu arada. Eğer ki sizin bir fikriniz varsa bununla alakalı da yorumlara yazın. Merak ediyorum burada. Ne düşünüyor insanlar. Ama ben o fikirde değilim. All ve whole arasındaki farka bakalım. Bunların ikisi de hepsi bütünü anlamında kullanılır. Sadece ufak bir farkı vardır. Kullanım farkı olarak. All arkasından bir determiner, arkasından noun gelir. Yani all the steak, all his life gibi düşünün. Ama whole'la birlikte kullanırken burada determiner başa alıyoruz sadece. Arasında böyle bir fark var. Başka hiçbir farkı yok. Anlamsal olarak yani bütün, hepsi gibi çok minik minik ama burada önemli olan ve bizim karşımıza gelecek olan anlam farkı, yapı farkı budur. Mesela he ate all the steak by himself. Bütün eti tek başına yedi. Ve he spent all his life searching for happiness. Bütün hayatını mutluluk arayarak geçirdi.
Gene bütünden bahsediyorsun. Bak gene aynı mantık. He ate the whole. Bak the whole. The başa geliyor burada. The normalde ortadaydı. Burada başa geliyor. Veya his whole life. His başa geliyor. Yoksa anlamsal olarak çok bir farkı yok zaten. Burada no ve none arasındaki fark önemli. Bu da bizim karşımıza gene gramatik bir yapı olarak karşımıza gelen bir şey. Bunun arkasından of getirmiyoruz. Bunun arkasından of gelebilir. Bu tek başına kullanılabilir. Cevap verirken kullanılabilir ama. Tek başına kullanılır. Tek başına kullanılmaz. Ha bu hayır anlamına gelen no değil bak dikkat edin bu arada. Bu quantifier olan. Tek başına kullanılmaz. No plan bak, no time bak tek başına kullanılmıyor. Ama burada how much time do we have diye soruyor sana. Diyor ki ne kadar vaktimiz var? None. Hiç yok. Direkt net olarak cevap veriyorsun. Ama burada none of the plans demen lazım senin. Buradaki arasındaki fark da bu. No ve none arasında of farkı var. Tek başına kullanılır, kullanılmaz farkı var. Bu da bizim için önemli. Şimdi other grubu ve pronounlara geçmeden önce bu videoyu burada noktalayayım. Bir sonraki videoda other grubundan ve pronounlardan bahsedeyim arkadaşlar. Böylesi daha iyi olur. Çünkü yoğun bir ders. Not ala ala da zaten uzuyor. Dolayısıyla burada noktalayalım bu dersimize. Bir sonraki derste other ve pronoun grubundan bahsedeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.